En zor zamanlarınız genellikle hayatınızın en iyi anlarının kapısını açar. Devam edin. Zorlu durumlar sonunda güçlü insanlar yaratır diyor Roy Bennett. Paradan çok daha önemli değerler var şüphesiz. Ancak hayatımızı devam ettirebilmemiz için çalışıp kazanmamız gerekiyor. Peki işe girdiğiniz bir şirkette şeffaf maaş stratejisinin olmasını, yani çalışanların maaşlarını iş arkadaşlarının belirlemesini ister miydiniz? Cevabınız evetse Arjantin çalışmak için radarınızda olsun. Çünkü Arjantinli yazılım şirketi 10 Pines çalışanların maaşlarını iş arkadaşlarının belirlemesine fırsat tanıyor. 2010 yılında kurulan ve 85 çalışanı olan 10 Pines, başkent Buenos Aires'te faaliyet gösteriyor. Bu uygulamayı şeffaf ve demokratik olmasına bağlayan şirkette maaşlar yılda 3 kez yapılan toplantılarda ortak kararla belirleniyor. Çalışanlar bu toplantılarda maaşların ne kadar artması gerektiğini söylüyor ve fikirleri açıkça tartışılıyor. Üstelik şirket karının %50'sini çalışanlarıyla paylaşıyor. Ekip içerisinde bir CEO ya da gerçek bir yönetici yok. Bunun yerine iş ortakları ya da ustalar var. Ten Pines'ın kurucu ortağı George Silva, artışlara karar verecek patron olmadığı için gücü insanlara devrediyoruz diyor. Ten Pines yaklaşımını sosyokrasi olarak tanımlıyor. Şirket bu uygulamayı Brezilyalı iş insanı Ricardo Semler'dan ve aile şirketi Semco'yu dönüştürme deneyiminden ilham alarak hayata geçirdi. Semler kendi deneyimini ve uzun yolculuğunu Maverick isimli kitapta kaleme almıştı. Ne dersiniz? Kendi tanımlarıyla sosyokrasiyle yönetilen bu şirkette çalışmak için Buenos Aires'e gitmek ister miydiniz? Yorumlarınızı merak ediyorum ve bekliyorum. Türkiye'deki genç girişimcilerden yine umut dolu bir haber var. Pandemi gibi zor bir süreçte yerli, milli, üstelik koronavirüse karşı etkili bir solunum cihazı geliştirdiler. Silivri'de yaşayan 24 yaşındaki Erhan Demircioğlu ve arkadaşı Ahmet Seçer kendi imkanlarıyla yerli solunum cihazı geliştirdi. İki arkadaş kısıtlı imkanlarıyla yaşadıkları evin bir odasını atölyeye dönüştürdüler. 3 aylık yoğun bir Ar-Ge çalışması sonrasında bor ve hidrojenle çalışan bir solunum cihazı geliştirmeyi başardılar. Bu teknoloji normal solunum cihazlarından çok farklı. Çünkü bu cihaz hastayı hem hayatta tutuyor hem de hidrojen ve boru kullanarak koronavirüsün akciğerlerde tutulumunu engelliyor, diğer hücrelere bulaşmasının önüne geçiyor. Genç girişimciler ülkemizde %75 bor rezervi olduğunu hatırlatıyor ve sağlık için çok önemli olduğunu vurguluyor.
Ayrıca bor kanserin tedavisinde bile kullanılabiliyor. Hidrojen de antioksidan olmasıyla avantaj sağlıyor. Genç bilim insanları bu cihazda iki önemli maddenin yani bor ve hidrojenin kullanılmasıyla maksimum fayda oluşturulduğunu aktarıyor. Hidrojen ve bor madeniyle çalışan bu önemli solunum cihazının seri üretimine geçebilmek için yetkililerden destek bekliyor. Avrupa Gıda Güvenliği Otoritesi titanyum dioksitin artık katkı maddesi olarak gıdalarda güvenli kabul edilmediğini açıkladı. Ancak E171 kodlu bu madde günlük hayatımızda kullandığımız birçok üründe bulunuyor. Peki nedir ve hangi ürünlerde bulunur? İşte ayrıntılı cevabı. Avrupa Gıda Güvenliği Otoritesi EFSA, gıda katkı maddeleri ve tatlandırıcılar üzerine düzenlediği bir panelde titanyum dioksitin artık toksik madde olarak kabul edildiğini açıkladı. Gerekçe olaraksa titanyum dioksit tüketildikten sonra genotoksisite yani kansere yol açan mutasyonların ortaya çıkma riskini gösterdi. Titanyum dioksit E171 koduyla aslında bir gıda boyası olarak kullanılıyor. Ayrıca kozmetik ürünlerde, boyalarda ve bazı ilaçlarda bulunuyor. Genel toksik etkilerinin kesin kanıtları olmamasına rağmen insan sağlığı üzerindeki yan etkilerin endişe verici olduğu belirtiliyor. Kahve kremaları, kabartma tozu, diş macunu, sabun, deterjan, vitaminler, sofra tuzu, güneş kremi, fondöten gibi birçok üründe yer alıyor. Her markada, her üründe titanyum dioksit yer alıyor demek çok büyük yanlış olur. O yüzden markete gittiğinizde bir ürünü almadan önce arkasında yazan içindekiler kısmını lütfen iyi okuyun. Yenilenebilir enerjinin dünyamız için önemi her geçen gün artıyor. Bu konuda yine sevindirici bir gelişme yaşandı. Her iki tarafından enerji emebilen güneş pili %26'lık verimlilikle dünya rekoru kırdı. Fraunhofer Güneş Enerjisi Sistemleri ISE Enstitüsü'nden Dr. Armin Richer'ın liderliğini yürüttüğü araştırmada her iki taraflı emilim yapabilen silikon güneş pillerinde %26'lık rekor bir verimlilik elde edildi. Güneş pillerinin arka yüzeyinde pasifleştirici tam alanlı yük taşıyıcı bulunuyor. Bu pillerin %90'ı kristal silikondan oluşuyor. Tünel oksit pasifleştirici temas teknolojisinin kullanılması sayesinde bu rekorun kırıldığı vurgulanıyor. Bu teknolojiyle hem elektronlu hem de boşluklu taşımanın yarattığı kayıpların en aza indirgendiği ve verimliliğin de maksimuma taşındığı açıklanıyor. Güneş, rüzgar gibi yenilenebilir enerjiyle gerçekleştirilen her bir proje geleceğe umutla bakabilmemiz için çok önemli.
Bana da enerji veren en güzel şeylerden biri piyano çalmak. O yüzden şimdi sizler için piyanoda en sevdiğim eserlerden birini çalacağım. Beni farklı gelişmelerden haberdar olmak için Instagram ve YouTube adreslerimden takip etmeyi sakın unutmayın.